Allerersten Ausflugs U-Boot der Türkei herzlichst willkommen. Während des gesamten Tauchvorganges ist das Rauchen von Tabakprodukten oder elektronischen Zigaretten untersagt. Französische Munitions- und Vorratsschiff Saint-Denis II. Im Sommer des Jahres 1941.
Ladies, gentlemen, and dear children, it's forbidden to smoke any kind of tobacco, including electronic cigarettes. You are kindly requested to remain seated. Nemo, which has a length of 20 meters. If the underwater visibility conditions permit, we will show you the French military logistics vessel, which is waiting for us. Dear guests, please do not leave your seat during the dive for safety reasons, unless your captain will tell you.
Dalış organizasyonu süresince elektronik sigara dahil tütün ve mamullerinin tüketimi yasaktır.
Yapamadın kanka.
Which prepared by English war plans during the Second World War in 1941. Это
41 году.
Er möchte gerne wissen, ob es dir gefallen hat.
War super.
Çok güzeldi diyor. Çok beğendim diyor. Erste Mal?
Erste Mal.
Aber ich hoffe nicht letzte Mal.
Auf jeden Fall nicht.
İlk defa biniyorum ama diyor son defa binmiyorum. Yine geleceğim diyor.
Это рыба черт.
Also, ich habe schlechte.
Weapons to Africa via the Mediterranean. When Sandy Cat tried to take cover in Turkish waters, it has attacked by pilots, English pilots. The shell hit.
Die Spitze des Schiffes. Oh, hier winzig große Fische würde für uns für heute Abend ausreichen.
Самое покажем, тот же корабль. Сегодня подводная видимость, условия подводной видимости хорошие, позволяют вам увидеть не только корабль, но и также некоторые виды.
Angel
So, halte ich hier vorne fest.
İlk defa bindik. Çok farklı bir şey. Yani güzel bir duygu. Hayatımızda çok fazla yaşayamayacağımız bir duygu. Akdeniz'in derinliklerine daldık. Bir tarihi eser, bir gemi gördük. Balıkları gördük. Güzeldi. Çok daha evet, farklı bir deneyim oldu.
Farklı bir deneyim oldu.
Yani hoştu bizim için.
23 Nisan'da başladı dalışlarına. 31 Ekim'e kadar devam edecek. Günde 4 dalış, 5 dalış aralığında devam ediyor dalışlarımız. Yolcu ağırlığımız bu sezon Alman ve Romen ağırlıklı. Biliyorsunuz küresel sıkıntılardan dolayı, savaşlar, pandemiden dolayı Ruslar ve diğer milletlerde azalma var. Yoğunluk olarak dediğim gibi Alman ve Romen pazarı şu an. Yaklaşık bu yılki hedefimiz 15 binlerde.
Belirttiğim nedenlerden dolayı. Turlar yaklaşık 45-50 dakika sürüyor. Kale için 250 metre açığında bulunan Saint Didier batığına dalış yapıyoruz. Su şartları müsaade ettiği takdirde batık gemiyi gösteriyoruz. Dalgıçlarımız var. Onlar da camlarda şov yapıyorlar. Misafirleri selamlıyorlar. 6-7 çeşit emniyet olayı var burada. Yani su altında kalma şansı sıfır deniz altında. Herhangi bir tehlike arz etmiyor. Emniyet teknemiz olmak zorunda. Deniz altına eşlik ediyor her dalışta. Aynı zamanda da dalgıçlarımızı taşıyor. Ağırlıklı yabancı. Tabii yerli piyasasından da ilgi var, yok değil. Yaklaşık 35 metreye dalış yapıyoruz.